Günaydın. Ne haber? Hoş geldiniz. Kahvaltı ettiniz mi? Çekin. Hemen.
Selamlar, merhaba, hoş geldiniz.
Orkun Bey merhaba.
Selamlar.
Ne haber müdür?
<laughs> İyi, senden ne haber?
İyi. Böyle aşk dolu baktım şöyle. Fotoğraf öyle çıktık.
Ha, hep aşk hikayesi oldu bizimkisi.
<laughs>
Ben çok heyecanlıyım KREA için. Çünkü hem Orkun abiyi tanıyorum, hem Haşim abiyi tanıyorum. İkisinin birlikteliğinden muazzam bir iş çıkacağına emindim. Ve zaten artık neredeyiz, yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz, açılıyor muyuz durumundayım. Diğer soru neydi?
Kahve, keşif, deneyim.
Kahve, keşif, deneyim. Yok ya, bence Haşim Bey'le Orkun Bey'in, yani Haşim abiyle Orkun abinin ekibini tam tamamlıyor. Kahvedeler. Haşim abinin tarafı keşif, Orkun abinin kısmı deneyim. Birleşince kahve, keşif ve deneyim oluyor. Yani tam muazzam ayarda. Altın oran budur.
Merhabalar, ben Hatice, Atelier June'un kurucusuyum. Aynı anda da Krea'da Atelier June'un lezzetlerini görüyor olacaksınız. Atelier June aslında çok taze bir marka, bir yıllık bir marka, bizim de göz bebeğimiz. KREA ile birlikte işbirliği yaptığımız için ve lezzetlerimizi burada olduğu için çok mutluyuz.
Burada belki biz kahveden ziyade bu ortam, bu dükkan bence daha çok community, yani daha çok iletişim merkezi, kahve sektörünün buluşma noktası olabilir diye düşünüyorum. İkinci planda tabii güzel kahveler olacak ama bu kahve eşliğinde ilk başta ilk benim düşündüğüm şey kahve camiasının bir arada toplanma noktası olabilir diye düşünüyorum.
Ya belki deneyim barının içerisinde kendin yap kısmı olabilir. Yani normal kahveye geliyorum ama bu kahveyi bir de ben deneyeyim şekli olabilir. En doğru yorum bu.
Sonra roastery'leri gezerek, farklı kahveleri deneyerek ben de evet bu kahve sadece bir kafein değil. Biz buradan bu kahveden zevk ve nasıl farklı tatlar, nasıl farklı deneyimler Alabiliriz. Onun farkına vardım. Burası ben dışarıdan dış gözle baktığım zaman kahve sektörünün selebritileri burada olduğunu fark ediyorsun. Eğer buraya geliyorsan mutlaka gün içerisinde buradaysan kahve sektöründeki önemli iş adamları, önemli konumda olan iş adamlarını ya da işte iyi baristaları burada bulup onunla muhabbet edip ve kahve konusunda birbiriyle aradaki diyalog oluşabileceğini düşünüyorum.
Kahve, keşif, deneyim.
So it's interesting. Today is one of the best days because I met new people. My friend, he's a coffee jury. So he said, you can come, you can join. There's a lot of professional people about coffee. According to my knowledge and what I have seen, the way they did it here is nice. So if you go there, you have two parts of making coffee. There's a normal part for normal people who want to make a normal coffee. And there is a more professional, let's say more specialized. So if you want to have more specialized coffee, so you come to this side. This is good to have separation. So people who want to have advanced coffee experience, they can come to here, and then normal people there. This is amazing. So it should be like this. It should say like this. Yeah, you're welcome.
Fun part is, I introduced him to Orkun. And Orkun said, what the hell are you talking about?
We know each other for 2 years.
We know each other for a long time.
Kahve, Deneyim.
Keşif. Kahve, keşif, deneyim. Keşif. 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 Kahve, keşif, deneyim.
Böyle şey, çok yeni bir enerjisi var gerçekten ve o her zaman yani ışıklandırmadan dolayı olabilir, emin değilim ama çok fresh, böyle dünya dertlerinden sıyrılıp <laughs> böyle çok rahat bir ortama girdiğimi hissettim. Ben zaten her zaman Orkun Bey'in, işte Haşim Bey'in olduğu her yerde çok evimde gibi hissediyorum. Burada da onu hissettim yani tam bir ev gibi.
Kahve, keşif, deneyim, samimiyet ekleyebilirim. Orkun Üstad ve Haşim Üstad sağ olsunlar süper insanlar yani. Onları yani sevdiğimiz için buradayız. Yani kafe her yerde var ama onlar açtığı için ayrıca bir değerli bizim için burası.
Ev gibiydi, keyifliydi. Herkes keyifle gülüyor. <laughs> Ama genel anlamda girdiğimdeki hissiyat ve herkesin mutlu olup bir deneyim içerisinde kahve içip sohbet etmesi benim için yeterli. Bu bir araç ve aynı zamanda böyle keyif aldığımız bir hobimiz, aynı zamanda zevkimiz, aynı zamanda mesleğimiz. O yüzden benim bakış açım böyle. Çok keyifli.
Yani iletişim aracımız gibi.
Aynen.
Bayağı bayağı
KREA'ya gelince gelene kadar hiç inanamadım açılışa. Bir kahve dükkanı açtıklarına yani Haşim Beylerin. Çünkü birlikte çalışıyoruz biz. Ve Tchibo'nun kapsül makinesinden buraya gelene kadarki bütün kahve serüvenini biliyorum Haşim Bey'in. O yüzden inanılmaz heyecan vericiydi hakikaten görmek. Böyle bir şeyin gerçekleşmiş olması.
Kahve, keşif, deneyim.
Buraya geldiğimde bayağı heyecanlı hissettim. Çünkü aslında gittiğim neredeyse ilk açılış diyebilirim kahve üzerine. Ve bayağı bu kadar kalabalık beklemiyordum açıkçası.
Selamlar, hoş geldiniz.
Nasıl keyifler?
Eşim Duygu, Tayfun Bey.
Daha da keyiflendik şu an.
Vallahi. İşte yetiştik gibi bir şey.
Yok, gayet iyiyiz.
Daha ne olacak?
Aynen öyle.
Eyvallah.
Hayır. Çünkü bana dönüyor kamera. Korkuyorum.
Mustafa Bey dünden çekmişsiniz değil mi?
O evet ya. Dün geldi, bir önceki gün de geldi galiba.
Geliyor musun diyorum, fotoğraf alıyor, geldim.
Bana diyor ki yarın ne zaman gidiyoruz? Ben oradayım oğlum şu an diyorum. Sen geleceksin yani. Ben gelmiyorum.
KREA'da bugün burada ne hissettin? Yani neler dikkatini çekti? Yani en çok hoşuna giden şey ne oldu burada?
Burada ilk önce sabah geldiğimde sıcak bir karşılama ile karşılaştım. Daha sonra kafein kültürünü deneyimleme şansım oldu burada. Farklı kahveleri şu anda deneyimliyorum, gözlemliyorum. Güzel bir ortam.
Bir uykusuz var, geceleri uyuyamıyor.
Bora, Arol. Modern KREA, modern zamanın başyapıtları.
KREA.
İvan Gora. Haşim abi sanatçı olsaydı emin ol başyapıtı KREA olurdu.
Amma da gaz verdi ha.
Alttan çek, heybetli gözüksün.
<laughs> Alttan çekti.
Doğum tarihi falan. Heyecanlandım. Nitelikli kahve merakım başladığında zaten sosyal medya algoritmaları beni Orkun abiye çıkarmıştı. Onu az çok takip ettim, baktım. Ondan sonra bu sektörel anlamda buraya geldiğimde Orkun abiyle tanışma fırsatım oldu. Halihazırda sektör küçük olduğu için. <laughs> Ve kendi dükkanımmış gibi seviniyorum gerçekten. Hani o rahatlığı hissediyorum ki sevdiğim insanların açmış olması beni çok mutlu etti açıkçası ve nitelikli tüketim olaraktan gerçekten ekol bir işletme olacak yani.
Kahve keşif deneyim.
Takayım mı, tutayım mı elimle? Kahve, keşif, deneyim.
Kahve keşif deneyim.
Kahve keşif deneyim. Değil mi?
Kahve keşif deneyim.
Kahve keşif deneyim.
Kahve keşif deneyim. Kahve keşif deneyim.
Kahve keşif deneyim.
Kahve keşif deneyim.
Kahve keşif deneyim. Ve nitelik aslında. Nitelik yani. Burada bütün yaptığımız şey aslında halihazırda olan bir şeyi güzelce gün yüzüne çıkarabilmek, niteliğiyle birlikte ortaya çıkarabilmek dersem yanlış olmaz.
Bir saniye, tekrar girişinizi almam lazım.
Evet.
Hemen bu şekilde gidiyorum.
Gir, gir, gir. Tekrar giriş alalım.
Biraz daha.
Evet. Buyurun.
Ay ay.
Evet.
Hayırlı olsun.
Falan.
So as a first comment for me to hear, it's everything you can say it's perfect, especially the two bars, the small one for more specialty high quality beans and the other one for normal specialty coffee. This is a really great idea. I was looking for it in Turkey before. There is in Europe, I saw it there. So for this part it's really good. I am thinking if you can check which kind of beans the World Barista Championships are using it. Then you can bring the same beans to give more opportunity for people here to try the, we call it the world stage coffee here. So which one specifically? I don't have any idea. <laughs>
Orkun abi, bir günde kaç yüz tane kahve demleyebilirsin?
Bir gün sayamayacağım kadar. 10 milyon 100 bin baloncuk kadar.
Abi ben Sivas'tan katılıyorum. Adım, soyadım Yiğit Koçyiğit. 1987 Sivas Zara. Tamamen alaylı olarak geldim buralara kadar. Tatlı var demişlerdi, o yüzden geldim. Efendim KREA hayırlı olsun. Tatlıyla da bağlayalım dedim.
Bu telvesiyle hazırlanmış.
Kahve telvesi.
Tuğçe hocalardan.
Kimin? Tuğçe.
Tuğçe hocalar.
Ha, harikaymış.
Evet. Evet.
Nitelikli kahveye merakım Karaköy'de bir stand kurmuşlardı. Orada kesişti. Petra'nın bir standı vardı. Böyle ahşaptan. Oradan bir kahve içmiştim. Aydınlanma yaşamıştım. Bu nasıl kahve diye. Yıl olarak da 2013'e denk geliyor. İlk orada nitelikli kahveyi keşfettim. İşte Orkun'la bir kavurmahane kurduk. Kafein Kültür. İlk orada kesişti. Haşim Bey'le de yine Orkun'a bir kahve hediye etmişti ilk kurulduğumuzda Baristatus'un özel seçkisinden. Orada ilk paketini görmüştüm Baristatus'un. Gel zaman git zaman ondan sonra Baristatus'un YouTube ve Instagram kanalından atışmaya başladık. Sonra buluştuk. Beraber videolar çektik, görüştük. Öyle başladı. Haşim Solmaz'la da birlikteliğimiz. Çok yoğun. Yoğun olmakla beraber herkes bir şeyler konuşuyor. Sessiz bir yer değil yani. Gayet böyle iletişimi kuvvetli insanlar var içeride. Böyle %20'sine selam verdim, girdim hemen kayda. Merak ediyorum içeride ne konuşuluyor. İnşallah bu iletişim, keşif dediğiniz diğer fikirler hayatta devam eder burada. Keyifli bir kafe olur burası.
Teşekkür.
Kahve, keşif ve deneyim.
Üçlüsüne dördüncüyü ekleyecek olsaydınız ne olurdu?
Tadım olurdu herhalde.
Teşekkür ederiz.
Aeropress'i benden saklamışlar. Sırf Aeropress'i çok iyi demliyorum diye buna biraz, biraz kırıldım. Bu kadar. Diyeceğim başka hiçbir şey yok.
Mustafa, <laughs> o Aeropress sana vermeyeceğiz. <laughs>
Haşim Bey, sizi her zaman kahveci olarak kodlamaya devam edeceğim. Orkun Bey, size çok hayranım. Çok teşekkür ediyorum bütün destekleriniz için.
Yani KREA kahvesine çok teşekkür ederim. Kahve deneyimime yaptıkları katkılarından dolayı Orkun Bey ve Haşim Bey'e hayırlı olsun diliyorum.
Ben buradan Ergin Yüksel'e gönderme yapmak istiyorum. Kendisinden aynı anda 3 tane kahveyi 2 dakika içinde hazırlamasını istiyorum efendim.
Ben burayı şu an dediğim gibi kahve camiasının buluşma noktası ve bu arada bu buluşma noktasında yeni keşifler, yeni deneyimler, farklı deneyimler ortaya çıkacağını düşünüyorum. Çünkü buradaki herkes kahveyi biliyor. İnsanların psikolojik olarak neler istediğini bildiği için ikisi bir arada bence burada samanlık seyran olacak diye düşünüyorum.
Ya bu iki adamın yaptığı, girdiği her işin başarısı bambaşka bir boyutta. O yüzden gerçekten çok güzel deneyimleri hep birlikte keşfedeceğiz. Bence onlar da girdikleri yolun nereye varacaklarını şu an bilmiyorlar. Çok başka boyutlara varacağına inanıyorum. Bunu söyleyebilirim.
Orkun Bey, sizi artık 7. görüşüm. İsmimi ve beni hatırlarsanız çok sevinirim. Buraya da daha sık geleceğim ve unutmazsınız inşallah.
Öncelikle Orkun Beyciğim, Haşim Bey ve Ergin Bey. <laughs> Hayalimdeki işletme konseptini açtığınız için bence güzel bir şey oldu. Teşekkür ederiz ya. Türkiye'ye iyi gelir, <laughs> İstanbul'a iyi gelir diye düşünüyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur.